6 Şubat asrın felaketini yaşayan bir depremzede olarak şunları söylemek istiyorum. Ben Adem Dolgun, Kahramanmaraş'ta Ağcalı Mahallesi'nde esnaflık yapıyorum. Market işletmeciliği yapıyorum. 6 Şubat'ta maalesef bir felaket yaşadık. 6 Şubat sabahı sonrasına iş yerimizi açtık. İnsanlar zor durumdaydı. Biz elimizden geldiği kadar insanlara yardımcı olmaya çalıştık. O sabah parası olan olmayan hiçbir kimseye hiçbir şeye sormaksızın dükkanımızda ne var ne yoksa insanlara dağıttık. Parası verenden aldık, vermeyenden almadık. Daha sonrasında ev sahibimiz tarafından evden çıkartıldık. Sonrasında iş yerimiz olan bu dükkanda kendim yaşamaya başladım. Çocuklarımı köye gönderdim. Depremden bu yana çocuklarım köyde. Malum ev fiyatları yüzünden kiralık ev bulamadım. Ve bu konu içinde devletime sitemkar değilim. Devletimin her zaman yanındayım. Buradan Sayın Valime sesleniyorum. Sayın Valim, çocuklarımın ve benim yaşayabileceğim, onları bu şehre getirebileceğim bir konteyner talep ediyorum sizden. Lütfen bu sesimizi duyun.